bir. Cinler altını tanımaz. Soğan kabuğunu para olarak kullanırlar. iki. Bazen kendini yalnız hissetmediğin veya durduk yere gerildiğin anlarda emin ol, yanılmıyorsun. üç. Uykuda seni boğan o şeyin adı değil, görevi var. Karabasan. Ve onu çoğu zaman bir cin gönderir. dört. Bazı cinler harabelerde yaşar ama en çok eski elbiseleri ve saç tırnak gibi kişisel şeyleri severler. Büyüler de bunlarla yapılır. beş. Evin içinde açıklanamayan yanık saç, ekşi veya küf kokusu varsa o evde asla yalnız değilsin. Yorumlara yaz. Geceleri ışığı açık mı bırakıyorsun?